yirmi altı Ocak. Selam olsun kucak kucak dostlar. Bir girelim bakalım ucuzcu amca neler bulacak. Ovadan iki buçuk kilo baldo yüz elli beş lira. elli dört yıkama Vernerler arkadaşlar seksen dokuz lira. Bu silipler benim favorilerim arkadaşlar. Hem de altmış lira, müthiş bir fiyat. Ana, daha on bir liradan devam ediyor. Kaçırmayın ha. Genelde on beş yaptılar. Böyle oval borcam kapaklı iki bin cc yüz otuz dokuz lira. Kocaman hediye de gider yani. Bugün reklamların yıldızı benim. Ya, o kadar olsun yani. Ve işte tavuk sucuk arkadaşlar dört yüz gram hem de yetmiş lira. Yani et yiyemiyorsan tavuk yiyeceksin. En azından nefsini körleyeceksin. Ahir bir kilo. Tam yağlı beyaz peynir yüz otuz dokuz lira. Gerçekten güzel fiyat. üç yüz elli gram fermante hem de yüz seksen dokuz lira. Bu da Ahir'in bir kilo hem de yüz on beş lira peynir. Süper fiyat. En büyük Red Bull altmış beş liraya düşmüş arkadaşlar. İçe içe bitiremezsiniz. Bu tavuk da burada altmış dokuz liraya düşmüş. Genelde tavuklarda bir fiyatlarda düşüş var arkadaşlar. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki? Hoşça kalın.